Alex Pereira ne yaptı öyle? Şama yani bu kadar dedi ve Ankalaev'i ilk roundda bitirmeyi başardı. Sabah uyandık, maçı izlerken gerçekten kahvemizi aldık. Siz de alın gelin, bu videoda harika kartı, harika geceyi konuşalım, harika bitirişi konuşalım, Merab'ın performansını konuşalım. İnanılmaz bir geceydi gerçekten. Alex Pereira'nın hala ilk roundda bu kadar net bir şekilde kemeri geri alması Ankalaev gibi bir rakip karşısında inanılmazdı. Şimdi bunları konuşacağız videoda. Abone olmanızı rica edeceğim ufaktan. Hemen videoya geçiyorum. Evet, U F C üç yüz yirmi gerçekten çok güzel bir karttı. Özellikle ben Jiri Prochazka'nın Khalil Rountree karşısında yaptığı knockout'la başlayacağım. Jiri gerçekten M M A'in en nadide isimlerinden biri, en önemli isimlerinden biri. Hatta Berat'ların sayfası M M A Türkiye yüz bir, M M A bir insan olsaydı Jiri Prochazka olurdu diye bir gönderi atmış. Ya gerçekten de öyle, kendisi hani bir meme olarak da mizahsen açıdan da inanılmaz bir karakter. Ben çok seviyorum Jiri Prochazka'yı. Khalil Rountree'yi de çok seviyorum bu arada, onu da söylemem lazım. Tabii Gökhan Saki maçında bizi üzmüştü ama onun M M A'ye girişi, kariyer gelişimi, yaptıkları kişilik olarak davranışları, o da çok özel bir isim. Ona da üzüldüm ama Jiri Prochazka'nın da kariyerini yeniden bu şekilde şekillendirmesini seviniyorum. İyi bir adam, iyi bir sporcu, iyi bir dövüşçü, M M A'ye gönül vermiş bir adam. Onun da yeniden hak ettiği yere gelmesi beni mutlu ediyor. Alex Pereira'nın bitirişini de çok yakından izliyordu. Maçtan sonra geldi, kafesin kenarından o maçı da takip etti. Onun da performansı çok önemliydi. Jiri de kendini yeniden o kemer resmine sokmayı başardığı U F C üç yüz yirmi gecesiyle beraber. Bunun yanında tabii ki de yan ana maçta Merab Dvalishvili, Corey Sandhagen mücadelesi vardı. Merab Corey karşısında inanılmaz bir performans sergiledi. Tabii bunu istatistiklere de dökmemiz lazım. Onlarla da konuşmamız lazım ki ben bir tweet atmıştım kendi kişisel hesabımdan. Oradan da özetini çıkartmıştım. Bakabilirsiniz. Merab Corey karşısında iki yüz kırk üç isabetli toplam vuruş, yüz on dört tane önemli isabetli toplam vuruş ve yirmi tane de takedown, yani otuz yedi tane denemiş ve yirmisi başarılı olmuş. Corey zaten özellikle ikinci round olsun, maçın geneli olsun inanılmaz bir dominasyon kurdu Sandhagen karşısında ve bu siklette seviyeler olduğunu, farklı seviyeler olduğunda herkese göstermiş oldu Merab. Merab'ın sıradaki rakibi kim olacak? Kendisi Petr Yan'la dövüşebileceğini söyledi. Onun iyi gözüktüğünü söyledi. Ama M M A topluluğunun da bir Umar rövanşı isteği var. Ben onu da görüyorum. Umar'la yeniden bir maç yapmasını isteyen bir kitle var. Biraz Habib tarafı, Ali Abdülaziz tarafı da o maçı ittirmeye, P R'ını yapmaya çalışıyor. Merab kimseden kaçmıyor. Sikletin rightful, yani hak eden şampiyonu, önemli şampiyonu. Bu siklet tarihinin de en önemli şampiyonu olma yolunda Emin adımlarla ilerliyor. Gerçekten Merab'ı da çok beğeniyorum. Çok iyi bir stili var. Ayakta inanılmaz iyi zamanlamaları, refleksleri, vuruşları. Yani Corey gibi bir ismi ayakta da ilk önce ekarte ediyor. Sonra gidiyor yerde de ekarte ediyor. Yerde bir de rakiplerinin tutma becerisi üst seviyede olsa mesela, yani ben Habib gibi bir şey olur yani, inanılmaz. Merab ya gerçekten çılgın performanslar sergiliyor, onu söylemem lazım. Yani bu kondisyon, bu ayakta dövüş yeteneği, bunun yanında takedownlardaki başarısı. Dediğim gibi bir de yerde tutabilse rakiplerini herhalde yani yenilmesi imkansız bir adama dönüşür. Yerde tutamasa da yere sık sık almayı başarıyor ve ayakta da sürekli rakiplerinin önüne geçiyor. Yani Corey gibi bir ismi, Corey Sandhagen nasıl bilinir? Önceden tamamen striking'ti. Sonra clinch'lerdeki başarısı, takedown'lardaki başarısı komple bir M M A'ye dönüşmüştü. M M A'ciye dönüşmüştü Corey Sandhagen. Yani ayaktaki başarısı onun ana etkenlerinden biriydi ama Merab o kadar iyi dövüşüyor ki ayakta bile Corey'i sindirmeyi başardı. Çok iyi bir performans sergiledi. Merab'ı da tebrik etmek lazım. Merab gerçekten inanılmaz iyi bir gösteri sundu. Tüm izleyenleri, tüm M M A severlere kendisi açısından da çok önemli bir galibiyet oldu. Dediği gibi sıradaki maç belki Petr Yan'la olabilir, belki Umar'la olur. Kimle olacağı önemli değil. Merab bu performansları sergilemeye devam edecek gibi duruyor diyelim ve ana maça geçelim. Ana maçla ilgili çok söyleyecek bir şey yok aslında. Alex Pereira kafese girdi ve kart vizitini attı, sonra da çıktı. Şapkasını aldı gitti. Kemerini de aldı yanında bu arada. Yeni şampiyon Alex Pereira Ankalaev'i bitirmeyi başardı. İlk önce vurduğu çok sağlam bir sağ vardı. Şu anda sabah çekiyorum ama evet, sağ ile vurdu. Ee, çok iyi bir bitiriş. Çok iyi bir indirdi rakibini ilk önce. Sonra yerde vurduğu darbeler, Ankalaev bir hani direnç gösteremedi. Sadece kapanmakla yetindi. Herb Dean bayağı da şans verdi aslında çünkü orada çok net dirsekler değdi Ankalaev ve Herb Dean artık oradan bir çıkış olamayacağını anladığı anda rakibinin bitirmesine daha fazla daha fazla darbe vurmasına izin vermedi ve Ankalaev'in de sağlığı için araya girdi. Şampiyon ilk roundda bir dakika geçtikten sonra değişti ve Alex Pereira kemeri kazanmayı başardı. on numara bir performans yani, bundan iyisi Şam'da kayısı derler yani, onun gibi bir şey yani. Girdi ve tamamen işi bitirdi. Ne darbe aldı ne herhangi bir çizik bile almadan kemerini geri almayı başardı Alex Pereira. Maçtan sonra da Ankalaev'le yaptığım ilk maçta form açısından, fiziksel olarak, mental olarak çok iyi bir yerde değildim. Hani o maça çıkıp orada çok iyi yüz üzerinden yüz bir performans sergileyebilecek bir durumda değildim. Bunu size söylemiştim. Burada da bugün bunu kanıtladım dedi. Sıradaki rakibi kim olur? Tabi burada ben Ankalaev üçlemesi olur mu? Onu merak ediyorum. Çünkü bu kadar net bir bitirişten sonra U F C belki sıradaki başka bir isme gidebilir. Ama üçleme de olabilir. U F C üçlemeleri sever çünkü. Burada bir üçleme de görebiliriz ama Jiri ile yapacağı bir maçı da göreriz, görebiliriz Alex Pereira'nın. O da bir yanda duruyor çünkü o da yükselişte geliyor. U F C yayın ekibi biraz eşleşmeyi de birazcık böyle vurgulamaya çalıştı. Hep Jiri'yi çekti, Alex'i çekti maç sonunda falan. Oralarda da bir şey olabilir ama o siklet zaten çok hareketli bir siklet. Başka bir isimle olabilir. Ama Ankalaev açısından nasıl bir karar verecekler Onu da bekleyip görmek lazım. Onun için de tabii ki hayal kırıklığı bir performans. Ben de dahil olmak üzere birçok insan aslında Ankalaev'in kazanacağını düşünüyordu. Decision'a gidebileceğini düşünüyordum ama Alex Pereira çok net bir darbeyle hayır, Decision'a gitmeyeceğiz, bu gece biraz erken bitecek dedi ve geceyi bitirdi. Kartı bitirdi. Alex Pereira'nın performansında tebrik ediyoruz. Yeni şampiyon Şama diyoruz ve sizlere de ufaktan veda ediyoruz. Şovdan sonra böyle güzel bir video yapalım. Sabah kalkanlara da kahvaltı eşliğinde güzel bir video olur diye düşündüm. Kimura'daydınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. M M A ile kalın.